Burası görüldüğü üzere tek şerit. Yani şöyle tek şerit. İki araç aynı anda birbirini sollayamıyor zaman zaman. Yani bunun karşıdan gelen araçlar sebebiyet veriyor. İki şeritte değil yani yolumuz. Mesela şu anda önümüzde bir tır gidiyor. Şimdi o tırın da nasıl döndüğünü gösteririz büyük ihtimalle yetişirsek. Tehlikeli virajlara şimdi gireceğiz arkadaşlar. Burası Antalya toprakları olsa gerek. Gazipaşa, birazdan Mersin topraklarına da gireceğiz. Yani Mersin il sınırına da gireceğiz. Antalya il sınırında 2-3 tane keskin tehlikeli viraj var. Mersin il sınırında var. Bu arada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz taraf dağ. Şu taraf, yani şu tesisin hemen arkası, yolun hemen yanı uçurum, uçurumun aşağısı da Akdeniz. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda net görünmüyor ama ileride daha net görüntüler alırım diye düşünüyorum. Şurası uçurum, uçurum sonrası yol kenarı deniz. Ya Allah göstermesin, bir kaza anında kurtuluşun yok gibi bir şey. Tabi Allah bilir de.
Çok güzel moral veriyorsun bize.
<laughs>
Yoldayız.
Şöyle bir sıkıntı da var arkadaşlar burada. Yani gece yolculuğunda aslında bir problem yok. En azından karşıdan gelen aracın farını görüyorsun ve kendini ona göre ayarlayabiliyorsun. Ama gündüz yolculukları biraz sıkıntılı.
Şu karşıyı çekti.
Tırın giriş açısına, karşıdan gelen araca bakın. Eğer olursa karşıdan da gelen bir araç. Zaten arkadaşlar internette buranın videolarına baktığınız zaman iki tane tır karşı karşıya geldiği zaman veyahut da iki tane otobüs karşı karşıya geldiği zaman özellikle Doğu otobüsleri ve Adana Mersin otobüsleri burayı çok fazla kullanıyor. Hatay otobüsleri çok fazla kullanıyor. Karşı karşıya geldiği zaman saygı çerçevesinde yaklaşık bir 10 dakika bile beklemişlikleri var. Biliyoruz bunları. Daha önce otobüs seyahatlerimizde yaşadık. İkinci keskin virajımız da burası arkadaşlar. Bu yolun en keskin iki virajı zaten buralar. Şöyle tırın dönüşünü de göstereyim size. Şoförlerin saygısı çok önemli açıkçası. Özellikle büyük araçların küçük araçlara karşı saygısı çok önemli. Dün akşam da buradan giderken, dün değil iki gün önce giderken de yaşadık arkadaşlar. Ya mesela örnek veriyorum. Tırın arkasına takıldık. Sollayamıyoruz. Virajlar çok fazla. Sollayamıyoruz. Adam önünün açık olduğu dakika sana direkt selektör yapıp geçmeni istiyor. Yani o konuda saygı gerçek anlamda bu yolda var.
Bu yol biraz Türkiye değil de Avrupa vari, <laughs> öyle söyleyeyim. İnsanlar belki kendinden korktuğu için böyle bir saygı duymak zorunda hissediyor kendisini. Belki de gerçek anlamda saygılı şoförler burayı kullanıyor. Bu arada şurada efsane görüntüler var ama çekebileceğim mi bilmiyorum. Şöyle camı da açayım. Arkadaşlar buralar Akdeniz. Akdeniz'in eşsiz suları.